Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de gene 5 farklı klan sandığı açılımı yapacağız. Biliyorsunuz her hafta yapıyoruz zaten. Şimdi bugün de açacağız. Bugün hemen şurada bir tane altın kutumuz varmış. Bunu açalım. Bakalım ne gelecek. 2595 altın geldi. Bu dop dolu altın kutusu. Hiç bekleme yapmadan şuradan klan sandığımızı da açalım. Umarım güzel bir şeyler gelir. Zaten bütün efsanevilerimiz açık ama Cehennem Ejderhası'na şu an yüklendiğim için onu bekliyorum. 2730 altın geldi. Güzel. Oo, 78 tane Ender Joker kart. Çok temiz oldu abi. 302 tane havai fişekçi. Bu da iyi. Bayağı kullanılıyor. 9 tane cellat geldi. Bakalım efsanevi ne gelecek. Havai fişekçi son zamanlarda bayağı kullanılıyor. Aga madenci geldi be. Neyse güzel güzel. Sıkıntı yok. Gene klanımız bu arada birinci oldu arkadaşlar. Hepiniz gelebilirsiniz klanımıza. Süper yani her hafta iyi kasıyoruz. Evet şimdi bir diğer hesabımıza geçip onun da klan sandığını açalım. Evet reisler şimdi geldik bu hesabımıza. Hemen hiç bekleme yapmadan bu hesabın da klan sandığını açalım. Bu arada gene şu animasyonlar biraz uzun sürüyor. Bakalım bu hesabı da umarım açılmayan bir şeyler çıkartırız. 2730 altın geldi. 302 tane sıradan Joker kart, 78 tane silahşör, 9 tane X yayı ve bakalım efsanevi ne geliyor. Umarım açılmayan bir şeyler gelir. Gece cadısı, vay. Açılmamıştı, gece cadısını açtık bu hesabımıza arkadaşlar. Güzel oldu. Bayağı beğendim yani. Güzel. Bunun sandık açılımı iyiydi. Bakalım açılmayan başka hangi efsaneviler var bu hesapta? Oo, daha bir sürü efsanevi varmış lan bunda. Her neyse arkadaşlar bu sandık açılımı da bitti. Şimdi bir diğer hesabımıza geçip onun da sandık açılımını yapalım. Evet reisler geldik şimdi diğer hesabımıza. Bakalım bu hesapta da bayağı bir efsanevi vardı. Buna ne gelecek klan sandığından? Umarım güzel bir şeyler gelir. Aç diyelim hemen şuradan. Evet 2730 altın geldi, güzel. 9 tane destansı joker kart, 302 kar topu, 78 tane kraliyet domuzları. Bakalım efsanevi ne geliyor. Bu arada 5 var mega şövalye geldi. 5 farklı hesabı da çok iyi kastık arkadaşlar ya. Her hafta efsanevi falan. Güzel. Bu hesabında sandık açılımı güzel oldu. Mega şövalye iyidir. Evet reisler şimdi bir diğer hesabımıza geçip onun da klan sandığını açalım. Evet reisler geldik şimdi en ballı hesabımıza hacı. Bu hesapta şimdi bakalım bütün efsanevileri neredeyse açmıştık. Alan bu arada destansı sandık var. Bunu açarız arkadaşlar. Paramız bol.
3 tane de açılmayan efsanevimiz var. Gece Cadısı, Lav Tazısı, Büyülü Okçu. Bakalım bunlardan birisi gelir mi? Şimdi her hafta her hafta farklı farklı efsaneviler açtığımız için. Şimdi hemen şuradan destan sandığı açalım. Bakalım bundan neler gelecek. 3 tane dev iskelet geldi. Güzel. 3 tane kasırga geldi. 5 tane cellat, 9 tane de atıcı geldi. Kasırgayla bir an cellatı karıştırdım. Bu arada markette de haydut varmış lan. Evet, şimdi hemen şuradan klan sandığını açalım. 3 tane efsanevimiz açılmamış. O yüzden şansımız düşük birazcık. Bakalım 2730 altın, 302 tane sıradan joker kart, 78 dev, 9 yavru ejderha. Ve bakalım ne gelecek efsanevi. Evet, Tomruk geldi. Tahmin ettiğim gibi ben zaten beklemiyordum şey yani. Açılmayan efsanevi. Çünkü 3 tane abi az. Evet, şimdi bir diğer hesabımıza geçip onun da klan sandığını açalım arkadaşlar. Evet reisler, geldik şimdi bir diğer hesabımıza, yani sonuncu hesabımıza. Burada bir tane altın sandığımız varmış. Hemen bunu açalım. Oo güzel, balon geldi. 10 tane de domuz binicisi. Oy bak bu iyi oldu. Güzel. Şimdi hemen şuradan klan sandığını açalım. Bakalım klan sandığından neler gelecek. Ondan sonra da bu hesabımıza bir tane savaş atarız. 2730 altın geldi. 302 tane sıradan joker kart, 78 tane şok birliği, 9 tane fıçı ve bakalım efsanevi ne geliyor. Açılmayan o Kıvılcım geldi. Kıvılcım açıldı. Süper. Vallahi harika oldu. Bu hesabı da yavaştan dolduruyoruz. Bu son açtığım hesaptı. Bunun arenası da diğerlerine göre birazcık düşük arkadaşlar. Evet güzel. Vallahi sandık açılımımız harika oldu arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi şöyle bir destemiz var. Güzel bu deste. Hemen bu desteğiyle bir tane savaşa girelim. Evet reisler, şimdi savaşımız başladı. Getsu diye bir tane rakip geldi. 4400 kupa. Oo, max level cadı attı lan adam. Şöyle bir prenses bırakalım. Hacı bu adam birazcık sıkıntı çıkartabilir bize. O aga alev topu attı lan. Dur bakayım. Ayıyla güzel engelledik. 12 level ayı çıktı adamdan. Yok artık. Şöyle bir elektro atalım. Şöyle bir çarpma atalım. Güzel. O ayıyı engelleriz bir şekilde arkadaşlar. Haydut'u çok yanlış kullandı orada. Şöyle bir koç binicisi bırakacağım. Atak yapacağız. Oraya ne atacak? Büyük ihtimalle iksirini bitirdi şu an. Oo süper. Hücum hasar vurduk. Elektro büyücü attı. Adamın kart seviyeleri çok zalim bu arada arkadaşlar. 12 level elektro büyücü nedir ya? El insaf kardeşim. Bir şey atsak mı? O elektro büyücü bir kere vurabilir ya. Evet. Önden cadı attı. Sanırım bu arkadaş birazcık kart seviyeleri süper ama oynayış açısından birazcık amatör olabilir arkadaşlar. Önden falan oynuyor. Gerçi zaten arenada düşük. Şöyle bir cehennem ejderhası atalım.
Aga yarasalar ne atsak? Neyse bir şey atmayacağım. 2 iksir sonuçta. Şöyle bir prenses bırakalım. Alev topu <laughs> evet beklediğim gibi alev topu attı. Güzel bayağı iyi hasar verdik kulesine. Büyük ihtimal fıçı vardır bu adamda abi, fıçı. Aha. Demeye kalmadı, fıçı geldi. Süper. Tahmin edebiliyorum arkadaşlar artık az çok desteleri. Adam çünkü kartlarından birisini açmamış. Elektro büyücü attı. Şöyle bir ayı atalım. Güzel. Şimdi ona ayıyla karşılık verir diyordum. Yarası attı abi adam ya. Bu bizi birazcık yavaşlatır. Alev topunu fail attı adam. Bu çok iyi oldu. Oo, ayı falan da zıpladı. Tamam abi süper. Aldık adamın kulesini. Şimdi bu saatten sonra artık arkadaşlar maça yatacağız. Ama yüklenirse birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Ama ayıyı çıkarttık. Pek sıkıntı yaşamayacağız. Şöyle bir atalım ayıyı. Güzel. Tamamdır arkadaşlar, biz bu maça yatarız ya. Adam bayağı hatalı oynuyor çünkü. Fıçı attı. Şöyle bir çarpma atalım. Temiz abicim. Kart seviyelerimiz düşük olmasına rağmen bu arenalarda iyi iş yapabiliyoruz. Ama zaten şöyle iyi oyundu diyelim. Zaten arkadaşlar bu arenadakiler pek şey yapamıyorlar ya. <laughs> Adam bize gülüyor lan. <laughs> Evet reisler. Bu arada şuradan 4000 altını da toplayalım. Güzel. Evet reisler, bu videonun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.